Bilim Bakalım'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ubey. Bu videoda sizlere birbirinden ilginç bilgilerden bahsettim. Eminim bu bilgileri daha önce duymamış olabilirsiniz. İsterseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce bu tarz birbirinden ilginç bilgilerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hastalığına ileriki senelerde çare bulunur umuduyla, kendini donduran, bir tüp içerisinde saklanan ilk insan, 50 yıldır uyanmayı bekliyor. İsveç'teki bir okulda, CSGO eğitimi aldıkları bir e-spor sınıfları vardır. Aç bir kurt, tek oturuşta 9 kilogram et yiyebilir, bu bir insanın 100 tane hamburger yemesine denktir. Esnemek bulaşıcı olduğu kadar, okunduğunda da insana bulaşır. İlginçtir ki esneme kelimesi, okunduğunda çoğu kişi esnemeye başlar. Sarımsağın tadına bakmak için yemenize gerek yoktur. Eğer ayağınıza bir diş sarımsak sürerseniz, 15 dakika içinde, tadı ağzınıza gelecektir. Aslında parmaklarımızda kas yoktur, hareket etmemizi sağlayan kasların tamamı, ön kollarımızda ve avuçlarımızda bulunmaktadır. Dünyada tam olarak size benzeyen en az 7 kişi var, onlardan biriyle karşılaşma şansınız %9'dur. Çikolatanın köpekleri öldürdüğü doğrudur, onların kalbine ve sinir sistemine zarar verir, yarım kilo çikolata küçük bir köpeği öldürebilir. Dünyanın bir kadından doğan en fazla çocuk sayısı 69'dur. Vasilyeva adındaki bu Rus kadın, 16 ikiz, 7 üçüz ve 4 kere de 400 doğum yapmıştır. Doğum yapmak bir kadının yaşayabileceği en acı verici ikinci şeydir, birincisi ise diri diri yakılmaktır. Eskimolar, buzdolabını, yiyecekler donmasın diye kullanırlar. Bir araştırmaya göre, en nazik ve kibar insanlar, genellikle geçmişte canı en çok yananlardır. Karaciğeriniz, hücre yenileme konusunda olağanüstü yeteneklidir. Karaciğerinizin yarısını bağışlarsanız bir süre sonra kendini yenileyerek eski haline döner. Vücudunuzdaki damarların uzunluğu 96.000 kilometre uzunluğundadır. Dünyanın etrafı 40.000 kilometre olduğuna göre damarlarınız dünyayı 2,5 kez çevreleyebilir. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, bu ve buna gibi daha fazla bilgi için kanala abone olmayı unutmayın.